Bize kim ne yaparsa yapsın, hüsnü zannetmek düşer, hoş görmek düşer, hoş görmek. Hoş görmek pozitif bir haldir. Bunun negatif hali sessiz kalmak demektir. Çok kötü hali de nahoş görmektir. Bu da olumsuz bir tavırdır. Evet, bize düşen hoş görmektir. Şu eksiği bu eksiği gözümüze ilişti. Burada ince bir nokta var. İhtimal Cenab-ı Hak onu öyle yaptırdı. Onunla bizi imtihan ediyordur. Meseleyi alemde görmek isterken yüzde yüze talip olmamak lazım. O yüzde yüzü kendimiz için düşünmeli. Başkaları için Mevlana ifadesiyle yüzde ısrar etme, doksan da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sadece ben deme, yoksan da olur. Bize ait meselelerde kendimize öyle bakmalıyız. Fakat diğerlerinde temel disiplinlere aykırı değilse, değil olumsuz bir şey söylemek, olumsuz bir mülahazaya bile girmemek lazım. Hoş görme budur. Böyle ferden ferde insanlara bakışımızda, ailenin aileye bakışında, bir kesim başka bir kesime bakışında, belli bir aidiyet mülahazası çerçevesinde kümelenmiş bir c veya cu, o cinin, cunun, caya, ciye öyle bakması açısından ele alabileceğiniz gibi, idare edenler, idareye talip olan insanlar arasında da hoş görme çok önemli bir şeydir. İlle de daha hoş bir şeyimiz varsa, bence bu akıllıca Hazreti Pir ona müsbet hareket etme der yani. Esasen pozitif şeyleri ortaya koyma, ne derece hüsnü kabul görüyorsa görsün yani o. Hazırlayarak, yazarak, kompoze ederek o meseleyi, ben de böyle düşünmüştüm diyerek, aklımıza böyle gelmişti, böylesi bize şirin görünmüştü demek suretiyle ortaya koyma. Meseleleri karşı tarafın düşünce sistemini, anlayışını, dünya görüşünü, felsefesini yıkarak onun yerinde bir şeyler yapacağımıza bağlama, bu sadece tahrip olur. Bunun içinde nahoş görme vardır, suizan vardır ve tahribata müncer olabilecek davranışlar söz konusudur.
Hala aleme bakın yani, medyaya bakın, internet sitelerine bakın. Ne korkunç tahribatlar, tahrifatlar oluyor. Biri birinin bir kelimesini alıyor, onunla oynuyor. Kendine göre onu bir yere koyuyor ve onu sonra rampa yapıyor, taarruzlarına rampa yapıyor. Karşı tarafa gülle ve bomba yağdırmaya bir rampa yapıyor. Sürekli o tarafa gülle ve bomba boşaltıyor. Çok küçük bir şeyden dolayı. Bunlar hep nahoş görmeden, nahoş olmaya kilitlenmeden kaynaklanıyor. Oysa ki siz pozitif düşünceleri, yararlı gördüğünüz düşünceleri müsbet belli bir mülahazaya bağlı olarak ortaya koyun. Bugün olmasa yarının nesilleri, yarının nesilleri olmasa öbür günün nesilleri. Ya bir zaman böyle demişlerdi yani, bu makulmuş ama biz anlayamamışız. En azından onlarda bir nedamet duygusu hasıl edebilecek bir tavır içinde bulunma çok önemlidir. İlle dediğim dedik demek katiyen doğru değildir ve bununla vifaka ve ittifaka ulaşılamaz. Hayatlarını başkalarını tahrip etmek suretiyle bir şey ikame etmeye bağlamış kimselerin şimdiye kadar kalıcı olarak ortaya koydukları hiçbir şey yoktur. Bu açıdan tamirin yanında olmak lazım. Üstad ifadesiyle müsbet hareket etmek lazım sürekli. Vicdanlar bugün olmasa yarın ona evet derler. Onun mükafatını bu mevzudaki teveccühünü siz görmeseniz gelecek nesiller görür. Es-sebebü kel fail sırrınca sevabı sizin defteri hasenatınıza akar önce. Onun için dinin temel disiplinlerine aykırı olmama kaydıyla, yanlış demeyelim, dinin temel disiplinlerine aykırı olmama kaydıyla farklılıkları hoş görmek ve günümüzdeki yaygın ifadesiyle onu toplumsal bir zenginlik kabul etmek lazım. Farklı düşünüyor olsun yani. O da bizim ortaya koymak istediğimiz desene belki bir şey katıyor. Yeni bir şey ilave ediyor. Farklı bir güzellik ilave ediyor demek lazım. Detaya ait meselelerde. C öyle yapıyor, C öyle yapıyor, C öyle yapıyor, C öyle yapıyor. Siz hep böyle bakar, böyle düşünür, böyle telaffuz eder. Açık kapalı hep mülahazalarını bu çerçevede ortaya korsanız, nihayet onlar da insandır yani. Bu mülahazalarınız onlara gittiği zaman, bağışlayın, hani öyle deriz biz. Tuh ulan şimdiye kadar yanılmışız. Bu insanların bizim hakkımızda böyle dediğini hiç düşünmüyorduk.
Yakın tarihte cereyan etmiş bir canlı örneğini anlatayım ama şahsın adını vermeyeceğim. Yani fakir da Erzurum'dan ayrılmadım, yani askerliğimde üç dört sene evvel yedek subaylığını orada yapan hala hayatta, Allah uzun ömür versin, kalemine işleklik ihsan eylesin ve milletimize çok hizmet etmeye muvaffak kılsın. Öyle beş on insanın, on da yoktu belki, altı yedi insanın sizin anladığınız manada işte bir hücre gibi bir yerde toplanıp ders yaptıkları dönemde bazen o da geliyordu. Benim gözüme de, ben çocuktum ona göre, daha böyle temiz çehreli görünüyordu. Fakat insan geçen gün bir münasebetle dediğimiz gibi yani bazen küfrün itmesi vardır, bazen hasedin tepkisi vardır, bazen rekabetin reaksiyonu vardır, bazen tenafüsün o mevzuda bir ittirmesi ve kaktırması vardır derecesine göre. Bir yönüyle bunların hepsinin bahis mevzu olabileceğini hesaba katmak lazım. Hangi mülahazaya bağlı olarak kafir değildir bu. Haset edeceğine de ihtimal vermiyorum. Fakat belki bizim bazı kusurlarımız vardır ondan dolayı. Yine bir atasözü vardır da yatağını ayrı serme gibi bir şey var. Bu mübarek arkadaşımız Moğolistan'a gitmiş. Malum oraya bile bizim ilk dönemde ilk giden arkadaşlarımızın gittiği yerlerden birisi de tam Moğolistan'dı. Hani orayı da duymuştuk, Moğollardan duymuştuk yani. Cengiz'den duymuştuk, Abakan'dan duymuştuk. Tam ülkenin coğrafyası ne kadar nüfusu var, nasıl idare edilir bu insanlar, neye inanırlar. Ama arkadaşlar gittiler oraya. Okul açtılar orada. Örnek alarak başka camiadan da gittiler. Süleyman Efendi Hazretlerinin talebeleri de gitti, orada kurs açtılar, yurt açtılar büyük ölçüde. Tatarların daha ziyade arkadaşlarım bana verdiği bilgiye göre konuşuyorum. Bulunduğu bölgede yaptılar. Allah sayılarını meşgul etsin, birlerini bin yapsın inşallah. Şimdi bu güzel arkadaşımız var ya, bahsettim bak, resmini de koydum ortaya. Gidiyor oraya, geziyor. Sonra sizin arkadaşlarınızdan okulda bulunan idareci veya oradaki rehber, piştar, pişuva onunla karşılaşıyor. Onun ne olduğunu, nerede durduğunu öğrendikten sonra başkalarının da hizmeti var mı burada diyor. Evet diyor, var elhamdülillah diyor. Süleyman Efendi Hazretlerinin talebelerinin de kursları var diyor burada. Allah Allah, siz Süleyman Efendi Hazretleri mi diyorsunuz? Mümin bakın. O da diyor ki vallahi bizim hoca Süleyman Efendi'nin adını andığı zaman hiç Hazret demediğini duymadık biz.
Ve kırk senedir, evet kırk sene diyebilirim ben buna yani. kırk senedir öyle dedim. Mahmud Efendi deyip geçmedim ben yani. Çarşamba cemaati deyip hakaret ifade eden bir tabirle ele almadım. Ali Haydar Efendi Hazretleri vardı. Onun halifesi Mahmud Efendi Hazretleri vardı. Ve bunların hepsi kendilerine göre çok önemli hizmetler icra etmişlerdir. Hep böyle baktık. Şimdi siz bence o cevher gibi sözleri, daha doğrusu o cevher gibi düşünceleri söz kalıbıyla cevherleştirin, ortaya koyun. Bugün olmasa yarın talibi çıkacaktır, saygı duyulacaktır ve bunlar birleştirici, uzlaştırıcı, bir araya getirici birer unsur olarak değerlendirilecektir. Allah'ın lütfu inayetiyle. Hoş görme, saygılı olma, kabul etme bunları. Kabul etme en azından. Şimdi bize düşen şey iradenin hakkını vererek bunu yapmaktır. Sonra esas telife gelince, vifak ve ittifaka gelince, siz bu meselenin bu kadarını ortaya koyduğunuz takdirde Cenab-ı Hak sizi vifaktan ve ittifaktan mahrum etmez. Hele bir miktar siz iradenin hakkını vererek bu mevzuda yapmanız gerekli olan şeyi yapmada ısrarlı olun. Öyle deyin, öyle düşünün, dualarınızla onları da yad edin. Allah'ım hepimizin kalbini ıslah eyle. Allah'ım birbirimize karşı haset duygusu, rekabet duygusu, tenaffüs duygusu. Bunları Kaf Dağı'nın arkasına at. Ba'id beynena ve beyne hazihi kema ba'atte beynel meşriki vel mağrib. Duada var ya, Allah'ım bu türlü kötü duygularla bizim aramızı mağrip meşrik arası, iki kutup arasındaki sonsuz rakamlar ölçüsünde uzaklaştır demek oluyor bu. Efendimizin bir duasında sallallahu aleyhi ve sellem mülhem Allahümme ba'id beynena ve beynel hataya kema ba'atte beynel meşrik vel mağrib buyuruyor. Allah'ım bütün bu olumsuz negatif şeyleri, bu türlü kötü duygularla bizim aramızı mağrip meşrik mesafesinde aç deyin. Evet, Allah sizin böyle çok demenizi istediği için belki hemen cevap vermiyordur. Çok deyin bunu. Ve bunlar sizin defteri hasenatınıza birer fazilet olarak akacaktır. Öbür tarafta hiç karşılığını görmedikleri halde bu insanlar, melekler bakacaklar böyle. Allah Allah. Ya hiç karşılığını görmemiş bu insanlar. Fakat hiç durmadan hep aynı şeyi terennüm edip durmuşlar. Hep aynı musikiyi seslendirmişler. Ama bir gün gelmiş, bu vifak ve ittifaka Cenab-ı Hak öyle bir tevfikte bulunmuş, öyle bir birleştirmiştir ki Allah'ın izni inayetiyle devleti aliyede olduğu gibi.
Çare yeganesi bu. Biz bize düşeni ortaya koyalım. Hoş görelim, nahoş görmeyelim. Vifak ve ittifakın yanında olalım. Herkesin konumuna saygılı olmaya bakalım. Pozitif bütün hizmetleri, müsbet bütün hizmetleri alkışlayalım. Yapacağımız şeyleri başkalarını yıkmaya bağlamayalım. Yapacağımız şeylere başka yerlerde zemin arayalım. Onlar yıkılsın da biz yerlerine kurulalım mülazası, makama, mansıba gönlünü kaptırmış bir kısım kimselerin psikozu olabilir, hastalığı, marazı olabilir bu. Fakat dine, imana, hizmete kendini adamış insanlar bu türlü deni düşüncelerin ağına düşmemeliler. Vesselam.